Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. Evet, başlığımız oldukça çarpıcı. İkinci elde fiyatlar %15 daha düşecek. Tabii bu açıklama aslında net bir şekilde böyle değil. Geçmiş dönemde belki bunları konuşabilirdik. Bu açıklamayı ben yapmıyorum. İMAS Başkanı Ertemel yapıyor. Diyor ki normal otomobillerde %10, lüks otomobillerde %15 seviyesinde fiyatlar geri çekiliyor. Diğer taraftan önümüzdeki günlerde de fiyatların geri çekilmesini bekliyoruz diyor. Yani 1 milyonluk bir otomobil 800-850 bin lira seviyelerine doğru iniyor. Gün geçtikçe bunları göreceğiz diyor. Şimdi ben de açıkçası uzun zamandır bu tarz otomobilleri alıyorum, sahibinden favorilere ekliyorum. Çoğu satılmıyor. Yani benim bu favorilerdeki ilanlar işte 850 bin lirayla 1.2 milyon arasındaki araçlar, çoğunun satılmadığını görüyorum ve fiyatlarla ilgili sürekli firmalarda kampanya yapıyorlar. Özellikle bu fiyatları kurumsal firmalardaki örneklerden seçiyorum. Yani normal kullanıcıdan değil, kurumsal noktalardaki fiyatlara bakıyorum. Çünkü onlar olması gereken piyasanın durumuna göre fiyatları şekillendirip indirime gidiyorlar ve sürekli fiyatlar aşağı doğru gelmeye devam ediyor. Örnek işte bir tane ne vardı? EcoSport 950 binden başladı. 850 bin liraya kadar indi. Yani kurumsal bir noktada neredeyse 100 bin lira seviyesinde fiyat indirimi olmuş oldu. Şimdi piyasamız enteresandır. Önümüzdeki günlerde ne olacağıyla ilgili hatta geçen hafta size bir video paylaştım, böyle kısa bir video. Ne dedik burada? Galerilerin telefonu çalıyor mu çalmıyor mu? Son dönemde biraz işlerin hareketlenmeye başladığını, bu savaş etkisiyle beraber işte doların tırmanması, borsadaki düşüşler insanları yine böyle otomobile doğru yönlendiriyor gibi gözüküyor. Oysa ki sürpriz altın var. Savaş durumlarında genelde altının yükseldiğini görüyoruz ki altın yükseliyor. Yani otomobili hala birileri yatırım aracı gözüyle bakmaya devam ediyor. Enflasyon yüksek. Normal TL'deki faiz enflasyon seviyesinde hala değil olunca yine otomobil böyle işler karıştığında ya acaba alsak mı noktasına insanlar geliyor. Bunu da unutmamanız lazım. Yani piyasa bir enteresan bu dönemlerde. Şimdi beklentilerle gerçekleşenler genelde farklılaşabiliyor. Şimdi insanların yaklaşımını kestirmek zor. Normal şartlarda savaşın etkilerinin ülkemize sirayet etmeyeceğini düşünenler için otomobil alımı için bir acele yok. Şimdi İMAS, işte İstanbul Motorlu Araçlar bilmem ne bilmem ne Derneği. <laughs> İşte buralardan da böyle açıklamalar gelince insanın kafası karışıyor. Genelde bu tarz noktalardan gelen açıklamaların tersi olduğunu görüyoruz piyasada. O yüzden piyasayı güzel okumak lazım. Şimdi borsa düştü biraz. Biraz geri çekildi. Bir daha döner dönmez bilemeyiz. Dolar hafif hafif yukarı doğru gidiyor.
Altın hop böyle dipten aldı. Savaşın haberiyle beraber ons altın 1930'lara falan geldi. Tekrar böyle 1800 diplere gelmişken. Şimdi bu ortamda hangi yatırım doğru yatırım diyorum ya. Yani otomobili yatırım aracı olarak görmek ne kadar doğru? Yine bunun kararını sizler vereceksiniz. Ama piyasadaki durgunluğun devamlılığı aşikar. Yani şu an sıfır tarafından bahsetmiyorum. Konum ikinci el. İkinci el tarafında özellikle belli fiyat skalası altındaki arabaların fiyatları aşağı çekiliyor. Lüks ürünlerde bu daha da ciddi. Burada söylenen işte lüks ürünlerdeki %15 burada. Çünkü orada fiyat balonları daha yüksekti. Fiyat balonları biraz daha sert iniyor bu dönemde. Şimdi sıfır otomobil tarafı ile ikinci el otomobil tarafını her zaman ayrıştırmanız lazım. Şimdi dolar böyle yukarı doğru hafif hafif giderken, Euro'yu da peşinden sürüklerken yani sıfır otomobilde böyle inanılmaz indirimler beklemek çok makul ve mantıklı olmayacaktır. Çünkü zaten firmalar totalde yıl içerisinde satmayı hedefledikleri araçları sattılar. Şu an kampanyalarla piyasayı canlı tutmaya çalışıyorlar. O kadar da ya ben bunu satsam satmasam biterim durumu söz konusu değil. Onlar da özellikle bu işin beklemesindeler. İş ikinci el tarafında karışıyor. Çünkü ikinci el pazarı sıfırdan daha şişkin durumda. Çok fazla araç var. Galericilerde araç var, alsatçılarda araç var. Alsatçıların panik satışları tüm piyasayı etkiliyor. Haliyle alsatçılardaki o balon fiyatlar aşağı doğru indikçe kurumsalları da aşağı doğru indirmeye zorluyor. Bunu da unutmamanız lazım. Bir otomobil alma düşünceniz varsa bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, cumartesi sohbetinde yine şöyle araç görselleriyle sevgili 8 dakikamızı tamamlayalım bakalım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.
Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da motosiklet piyasasında özellikle aranan modellerden biri olan PCX. 2023 model rengi ve gri rengiyle çok çok şık gözüken bir motosiklet. Maalesef kara borsanın son noktada olduğu ürünlerden bir tanesi kendisi. Gördüğünüz gibi ön cam, arka bagaj gibi aksesuarlara sizden bayisine göre 35 bin 40 bin lira ekstra paralar isteniyor liste fiyatı üzerinden. Liste fiyatı zaten değişken olacaktır. Günün koşullarına göre bakmanızı öneririm. 125 cc'lik ürünlerle ilgili bildiğiniz gibi pek çok duyum alıyorsunuz. Özellikle ehliyet noktasında yakın zamanda B sınıfı ehliyetle beraber bu ürünlerin kullanılabilecek olması PCX gibi ürünleri ön plana çıkartıyor. Genel tasarım detaylarına baktığımızda özellikle yapısal olarak oldukça şık bir ürün. Rakibin de karşısında neyi gösterebiliriz? Yamaha tarafında NMAX. Açıkçası NMAX bir dönem sahip olmuş bir insan olarak PCX tasarımsal olarak bence daha iyi durumda. Sürüş noktalarındaysa çok uzak değiller açıkçası. İki üründe kullananlar zaten farkları farkında olacaklardır. Ben PCX'i tasarım olarak daha çok beğeniyorum açıkçası. Şimdi şöyle detaylara doğru yakından bakalım.
Şimdi motosikletin etrafında şöyle bir dönelim. Özellikle ön yüzü oldukça şık bir ürün. Tasarımsal olarak bence bu segmentteki en iyi tasarımlardan bir tanesi. Buradaki Nardo gri renk de gerçekten çok çok yakışmış. Avantajlarından biri ABS olması ama rekabette özellikle NMAX'e göre eksik kaldığı noktalar arka frenlerde disk sunmaması, bu anlamda kampanayla beraber eli zayıflamış oluyor. Motor tarafına baktığımızda burada radyatörü görebilirsiniz. Su soğutmalı bir ünite var. Dediğim gibi maalesef şöyle arka frene de bakış atalım. Arka tarafta kampana olması bu ürünün rekabette zayıf olmasına neden oluyor. Lastik önemli. Lastiği merak edenler için de Michelin marka lastikle beraber geliyor. Herhangi bir lastik masrafınız olmayacaktır. Şurada arka ayaklık gibi noktalarda oldukça tasarıma uyumlu hale getirilmiş. Şöyle bir genel tasarıma bakacak olursak özellikle direksiyon bölgesi çok şık. Buradaki krom detaylarla beraber şu yapı standart bir motosiklet görseliyle yine karşımıza çıkıyor. Ekran da güzel. Hatta şöyle bir ekranı uyandıralım. Şöyle bir bastırıyoruz. Anahtarı da şöyle size göstereyim. Şu şekilde ekranı da uyandırdık. Tabii güneşin altında görmek zor. Traction kontrolümüz var. ABS durduğu yerde yanıyor. Güneşin altında bile tabii kamerada şu an çıkıyor ama yeterince ekranı net bir şekilde görebiliyorsunuz. PCX'te şu an gördüğünüz ön cam ve arka bagaj daha sonradan montajlanmış ürünler. Bunlar özellikle ön cam şu an biraz titreşim yapıyor açıkçası. Orijinal üründen şaşmamak gerekiyor ama bayiler bu dönemde yine piyasayı iyi kullanıyorlar. Çünkü bu ürünler yine yok satan ürünler. İnsanlar otomobile erişemeyince yön motosiklete dönmüş oldu. PCX'te bu ürünlerden bir tanesi. Evet, merak edilen bir ürün olan PCX'e böyle kısa bir bakış atmış olduk. Motosiklet pazarı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.